Yalnızım, üşüyorum, sen yanımda yokken. Sanma ki yaşıyorum, sen uzaktayken. Kaderine ağlasan geçer mi sıkıntılar? Geçmişini unutsan biter mi sevdalar? İçimdeki isyan boş ver diyor. Nasıl unutulur? İşte onu bilmiyor. Ruhumda aşk, kalbimde acı var. Cüzdanımda resmin, havada hüzün var. Ağlamayı unutan gözlerde aşk var. Eskimeyen şarkılarda hep bir suçlu var. Yalnızım, üşüyorum, sen yanımda yokken. Sanma ki yaşıyorum, sen uzaktayken.
kaderine ağlasan, geçer mi sıkıntılar? Geçmişini unutsan, biter mi sevdalar? İçimdeki isyan boş ver diyor, nasıl unutulur? İşte onu bilmiyor. Ruhumda aşk, kalbimde acı var, cüzdanımda resmin, havada hüzün var. Ruhumda aşk, kalbimde acı var, cüzdanımda resmin, havada hüzün var. Ağlamayı unutan gözlerde aşk var. Eskimeyen şarkılarda hep bir suçlu var.
Sanatın Adımlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda konuğumuz Devlet Opera ve Balesi Genel Koordinatörü, değerli sanatçı Oğuz Sırmalı ve kendisinin güzel bir klibiyle başladık programımıza. Önce kendisine hoş geldin diyelim. Hoş geldin sevgili Oğuz, nasılsın?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Burada olmaktan, tekrar tekrar burada olmaktan çok mutluyum. Seni de çok güzel gördüm. Çok keyifli de bir sohbet yapacağımıza eminim.
Teşekkür ediyoruz. Biz de seni takip etmekten çok mutluyuz. Çünkü o kadar farklı ve çeşitli işler yapıyorsun ki sevgili izleyiciler, bugün Devlet Opera ve Balesi Genel Koordinatörlüğü üzerine konuşmayacağız sevgili Oğuz'la. Bugün özel çalışmaları ve son albümü üzerine sohbet edeceğiz ve izlediğimiz klip Aşk ve Suçlu şarkısından oluşturulmuştu. Şimdi Oğuz'un bir başka yönünü daha keşfettik. Meğerse kendisi eskrim yapmaya devam ediyormuş ve Türkiye üçüncüsü olmuş. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki bu klip çekildiğinde var mıydı turnuvalara hazırlık?
Tabii şöyle, bu klibi çekmeye başladığımızda Klipte oynayan arkadaşımız zaten milli eskrimci Firuze. Ve bizim hocalarımız da o klibe geldiler, bize eşlik ettiler. Klipte de biraz yönlendirdiler Firuze'yi. Ben tabii o zamanlar daha işin ortalarındaydım diyelim. En son turnuvamız aşağı yukarı Kasım ayının ortalarında oldu. Ve orada da benim bulunduğum kategoride V1 kategorisinde ben üçüncü oldum.
Tebrik ediyoruz.
Evet, Türkiye üçüncüsü oldum yani.
Şimdi tabii ki konservatuar eğitiminde eskrim var ama bunu devam ettirmen, hatta geliştirmen harika. <laughs>
Keşke daha önce başlasaymışım. Herkese diyorum, eğer böyle bir spor yapma düşünceleri varsa geç kalmasınlar.
Değil mi? Spor.
Çünkü hep her gittiğimde keşke şunu 10 sene önce gitseydim diyorum içimden.
Evet. Şimdi albüme dönelim. Çok güzel ard arda klipler geliyor albümle ilgili. Yeni bir albüm. Böyle parça parça mı önce izleyiciyle paylaşacaksın albümü?
Şimdi plak şirketimizle böyle bir konuşma yaptık. Dediler ki hani bir anda bütün parçaları albümde yapmayalım da yavaş yavaş single single çıkartalım. Sonra hepsini bir albümde toplayalım dedik. Şimdi bu Aşk ve Suçlu da bu yeni, bakayım kaçıncı albüm oluyor benim bu? Dördüncü albümümün ilk klibi aslında. İkinci klibi de birazdan yayınlayacağız zaten.
Birazdan yayınlayacağız.
3, 4, 4 tane klip olmuş şu ana kadar. Üçünü burada yayınlayacağız. Bir tanesi de şu anda yolda. O da geliyor.
Şimdi pandemi döneminin ürünleri mi bunlar?
Evet, evet. O pandemi döneminde ben bir kapanmıştım. Evde de odama kapandım. Kendimi iyice yalıttım. Bir ay kadar neredeyse öyle parçalar besteledim ki bana birkaç sene parça yapmama gerek kalmayacak derecede parçalar orada hazineli duruyor. Sözleri yazılmış. Sadece aranjeye ve stüdyoya girme ihtiyacı var. Bunları da yavaş yavaş stüdyoya sokuyoruz ve kayıtlarını yapıyoruz. Şu an stüdyomuzda da aşağı yukarı 4 tane de parça yapılmayı bekliyor. Yani orada da kayıtları yapılacak, hazır. Yani bu 4. albümün de parçaları hazır. Sırayla geliyor.
Şimdi pandemi dönemi zaten sanatçılar açısından çoğu sanatçı için bir yaratıcılık, yaratıcılığın ortaya çıkması şeklinde avantaja dönüştürülmüş bir dönem oldu. Senin için de aynı durum söz konusu. Şimdi bu arada seni biz farklı kliplerle de tanıyoruz. Farklı klipler derken ne kadar güzel kurum ve kuruluşları da sen kliplerine taşıyorsun. Hani örnek verecek olursak mesela hangi kurum ve kuruluşlarla şu ana kadar klip çektin? Çünkü sıradaki klibe atfedeceğiz durumu.
Peki. O zaman sırasıyla başlayayım.
<laughs> Evet.
Sırasıyla önce Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'yla, denizaltılarla, daha sonra Hava Kuvvetleri Komutanlığı'yla, Türk Yıldızları'yla, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'yla, komandolarla.
Evet.
Tabii ki ondan sonra Sahil Güvenlik Komutanlığı'yla, <laughs> Polis Havacılıkla Emniyet Genel Müdürlüğü'yle ve şimdi de yine İçişleri'ne bağlı Jandarma Kuvvet Komutanlığı'yla bir değil bu sefer iki klip birden yaptım. Çünkü o zaman komutanlarla yaptığımız görüşmelerde tabii bende bir havacılık merakı var. Ve denizaltı ve evet, havacılık.
Aslında her şey öyle başlamıştı sanki. Yanlış hatırlamıyorsam biz çünkü uzun yıllardır takip ediyoruz sevgili Oğuz Sırmalı'yı. Her şey öyle bir merakla başladı.
Denizaltı ve havacılık. Bendeki en büyük tutkular denizaltı ve uçaklar üzerine.
Öyle mi?
Sonradan helikopterler de eklendi. Bu çalışmamı da aslında helikopterlerle yapmak için bir girişimde bulunduğumda dediler ki Jandarma Genel Komutanlığı'na da bir klip isteriz o zaman senden dediler. Ortada bir parça yoktu. Ben hemen tekrar kapandık. Bir ay içinde yeni bir parça besteledik. Tabii burada biraz daha hani havacılıkla ilgili yaptığım parçaları önden planlayıp uzun süreye yayıp besteleyip yapabiliyordum. Ama şimdi bir ay gibi bir sürede jandarmayı anlatan veya jandarmadaki JÖAK timini anlatan bir korkusuz bir klip yapmamız gerektiğini düşündük ve korkusuz teması üzerinden de bir şarkı sözü yazmaya çalıştım ben de. Klibini de Haziran ayında jandarmanın kuruluşunun 184. yılında yayınladık. Komutanlarımız da çok beğendiler.
Peki klipteki oyuncular?
Jandarmayı anlatan klipteki oyuncular, jandarmanın hemen hemen bütün birimlerini gösterdik. Ve jandarmada çok fazla birim var.
Yani birebir çalışanlardan mı oluştu klip?
Evet. Başrolde JÖAK timi vardı. Yani jandarmanın en zor şartlarda, hepsi zor şartlarda görev yapıyor ama özellikle bu doğuda görev yapan özel komandoları diyelim, özel ekibi, onların başrolde olduğu bir hikaye yaratmak istedik. Hikayemizde de tabii bütün jandarma birimlerini kullanmak için ne yapabiliriz? Bu zor bir konuydu çünkü bir sürü birim var. Trafikte var, işte uyuşturucu arayan köpekler var, işte suçlu arayan birimler var, bekçi gibi gece bizi emniyetimizi koruyan, bizi nöbet bekleyen jandarma komandolar var, havacılık var. Hepsi için bir senaryo yarattık ve bir
Sen dedin ki ben bu klipte olmasam da olur.
evet, başrolde onlar olsun dedik. Hiç ben klibinde hiç gözükmedim.
Evet ve klibin son anında sadece.
Bir senaryo yarattık. Evet, bir senaryoda bir treni sanki ele geçirmiş bir grup terörist ve şimdi burada önce mesela klip şeyle başlıyor.
Aslında izleyelim mi?
İHA'larla önce bunu tepeden görüyorlar. Ya onlar da var çünkü onlar da aktif olarak çalışıyorlar jandarma için.
Hı hı. Tabii. Yani jandarmanın bütün birimlerine yer vermeye çalıştın elinden geldiğince.
Hepsine.
Ben olmayayım dedin ama en sonunda sadece seni görüyoruz. İzleyicilerimiz daha fazla merakta bırakmayalım. Korkusuz klibini izliyoruz Oğuz Sırmalı'nın.
Gökyüzündeki yıldızlara bakınca, yolundaki o zorluklar yıldırınca, inan kendine, ilerle ve kalbinle yaşa. Karanlıkta bile parlar senin güneşin, umutsuz anda hisset içindeki ateşi, kalbindeki güç yeter her zaman sana. Kendine güven ve inancını kaybetme. Kahramanlar her zaman içinde, kalpler atacak hep seninle. Durma, asla korkma, yürü hep korkusuzca. Dinle, güven kendine, inan hayallerine. Gökyüzündeki yıldızlara bakınca, yolundaki o zorluklar yıldırınca, inan kendine, ilerle ve kalbinle yaşa. Karanlıkta bile parlar senin güneşin, umutsuz anda hisset içindeki ateşi, kalbindeki güç yeter her zaman sana. Kendine güven ve inancını kaybetme. Kahramanlar her zaman içinde, kalpler atacak hep seninle. Durma, asla korkma, yürü hep korkusuzca. Dinle, güven kendine, inan Kendine güven ve inancını kaybetme. Kahramanlar her zaman içinde. Kalpler atacak hep seninle. Durma, asla korkma. Yürü, hep korkusuzca. Dinle, güven kendine. İnan hayallerine.
Oğuz Sırmalı'nın Korkusuz şarkısını dinledik. Heyecanlı, aksiyon dolu bir klip eşliğinde sevgili izleyiciler. Bu arada tabii bir tenor olduğunu da hatırlatalım izleyicilerimize. Rock ve opera, tamam rock opera da var ama bunu da merakla sana sormak istiyorum. Teknik olarak farklı değil mi?
Farklı, bambaşka.
Yani mesleğini nasıl etkiliyor her ikisini de beraber yapmak?
Ya şöyle, tabii ki müzik veya şarkıcılık bir olgu ama opera eğitimi alan birçok sanatçı bu tür şeylere, bu tür farklı müziklere ilgisi varsa gırtlağını döndürebiliyor diyeyim ya da o söyleme biçimine daha kolay adapte olabiliyor. Ben de tabii çok uzun zamandır rock müzik dinlediğim için bunu hep yapmak istiyordum. Bunun ikisini birleştirdim şimdi. Çok da kolay geçiş oluyor. İyi üzerine çalışırsanız, örneğin ben daha önce bir senfonik konserlerde işte Queen'in Bohemian Rhapsody'si gibi böyle hem rock opera denebilecek parçaları da söyledim.
Evet.
Bu da tabii bu işe eğilen çok kişi olmadığı için de size de bir avantaj sağlıyor.
Albümden konuşmaya devam edeceğiz tabii ki ama bunun yanı sıra yaptığın güzel konserler de var. Bu yakınlarda olacak mı yine böyle konserlerin?
Malum benim bu idari görevimden çok fazla vakit ayıramıyorum ama operada tek tük devam eden rollerim var. Aynı zamanda da nadir de olsa bazı konserlerde yer alıyorum. Hem operanın hem de kendi özel konserlerime sahne çıkıyorum.
Yani bu albümle ilgili bir konser planın olur diye düşünüyorum.
Çok istiyorum ama <laughs> vakit yaratamıyorum şu anda ona.
Çok yoğunsun.
Çok yoğunum. Bunun dışında da farklı işlerle uğraşıyorum. İşte organizasyonlar yapıyorum. Çünkü operadaki görevim de bir yerde organizasyonlar yapmak. Bunu dışarıda da yapıyorum. Dolayısıyla gerçekten yetişemiyorum ve konser yapacak, sahneye çıkacak vakit bulamıyorum kendime şu anda.
Biz zaten kendisini zor yakaladık sevgili izleyiciler. Onu da belirtmek isterim. Çünkü o kadar yoğun ki kendisine ulaşmak bile bazen çok zor olabiliyor yoğunluktan dolayı.
Buraya bile stüdyodan geldim. Az önce konuştuk.
Evet, evet.
İşte bir sonraki yapacağımız parçaların kayıtlarını yaptık örneğin.
Üretmeye devam.
Evet.
Harika. Şimdi sevgili Oğuz, gelelim diğer klibe. O da çok özellikli bir klip. Biraz da helikopterler var o klipte. Yine jandarma var, değil mi?
Havacılık. Hı.
Jandarma Hava Komutanlığı'nda çekilen bir klip.
Evet. Havacılık Daire Başkanlığı tam adı.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam, düzelttiğin için teşekkürler. Biraz da o klibin içeriğinden söz edelim mi? Çünkü biraz duygusal da bir klip olmuş.
Duygusal. Parçayı ben pandemiden önce bestelemiştim. O parça.
Hı hı.
Ve uzun süre bekledi. Sözleri gönlümdeki güzel. Yani gökyüzünde bir yerlerde benim gönlümdeki güzel. Ve aslında besteleme sebebim de hava araçları dişidir. Hep dişi ismi verilir. Yani she'dir yani.
Allah Allah.
Dünyanın her yerinde bu böyledir. Yani kızdır yani. Ve o gönlümdeki güzel de oydu. Yani gönlümdeki güzel. Hatta parçanın içinde sen gökyüzü oldun, ben güneş. Yani iç içe geçmiş bir sevgi var içinde anlatımda. Mavilik var, masmavi. Bu parçayı onun için tabii ki bir hava aracıyla çekmem gerekiyordu. Bu anlamda da Havacılık Daire Başkanı Ali Paşa'mızla konuştuk. Sağ olsun jandarmanın bütün imkanlarını o da komutanların izniyle bizim önümüze serdi. Dedi ki çok güzel bir klip istiyorum Oğuz senden. Parça çok güzel. Ne istiyorsan biz okeyiz. Yani bizden dolayı dedi. Çünkü hani zor olabiliyor askerlerle çalışmak. Emirler var. Her şeyi yapamıyorsunuz. Ali Paşa bize o sınırlar içinde bütün imkanları seferber etti. Ve
Şimdi biz vatandaşlar açısından da işte kolluk güçlerimizi böyle güzel bir şekilde görmek gurur veriyor.
kesinlikle. O araçlar
Yani keşke daha önce yapılsaymış bu tarz çalışmalar.
belki girişimde kimse bulunmadı. Yani bu işe çok katı değillerdi. Ben en başından beri bu işi 2014'ten beri yapıyorum aslında. Yani çünkü komutanlarımız da şunun farkındalar. Sonuçta o denizaltılar, uçaklar, helikopterler bunlar bu devletin malı. Ve biz de hepimiz devletin vatandaşı olarak o araçların bir vidasının parasını biz ödüyoruz. Yani bizim adımıza, Türk milleti adına onlar o araçları kullanıyorlar. Neden? Bizi korumak için. Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak için. Dolayısıyla aslında bize ait, yani Türk milletine ait o araçlar. Ve
Belki talep eden mi olmadı bugüne kadar böyle güzel çalışmaları?
belki de olmadı. Belki yani onların izin vermediğini ben düşünmüyorum. Belki talep eden olmadı.
Çünkü çok sıcak karşılanıyorsun. Hatta bize de yap deniyor, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bize niye yapmıyorsun olmaya başladı. Ben bir süre ve ben de ilk girişimde bulunduğumda çok zorlanacağımı düşündüm.
Evet.
Ama tabii geri döndüklerinde çok ilk Deniz Kuvvetleri'yle yaptığımızda o zaman Ahbir Ateş Ver parçasına yaptık. O da bir denizaltıda şehit olmuş askerlerimizin hikayesi.
Evet, evet.
Şimdi bir tereddütle geri döndüler ne yapacağımı bilmedikleri için ama daha önce bunun başvurulmadığını ben de orada fark ettim. Yani ilk defa bir başvuru var.
Onlar da ne yapacaklarını şaşırdı.
Onlar da şaşırdı. İlk defa böyle bir başvuru var.
<laughs>
Ben dedim ki ben çok güzel bir klip yapacağım. Müzik klibi yapacağım ve kliplerimde bu duyguyu, vatan sevgisini aşılamak istiyorum bu müziği dinleyen insanlara.
Evet. Artık seni de biliyorlar. O nedenle çok güzel kapılar açıldı.
Şu anda yollar daha rahat.
Şimdi Gönlümdeki Güzel'den kısaca söz eder misin?
İşte gönlümdeki güzelde
Şarkıdan ve yapılan çalışmalardan. Çok az vaktimiz kaldı. Zaman nasıl geçti gerçekten anlamadık.
parça çok duygusal.
Evet.
Onun için duygusal bir klip yapmak istedik. Ne yaptık biliyor musunuz? Şu an Jandarma Havacılık Komutanlığı'nın, Daire Başkanlığı'nın en yaşayan, emekli olmuş en eski komutanıyla şu anki komutanını aynı klipte oynattık. O komutan geldi.
Yalnız komutanların da hevesli ve istekli olması çok güzel.
Çok, çok.
Tabii kendi meslekleriyle bir duruş sergiledikleri için olabilir, değil mi?
Tabii.
Daha çok. Yani bu heves ve istek.
Gerçeği anlattık. Yani o emekli olan Salih Albayımız geldi.
Evet.
Hani jandarma havacılığı kendi bıraktığı yerde nerede, şu anda neredeyi gösterdik. Çünkü içinde, klibin içinde yeni jandarmanın kullandığı gyrokopterler var. Milli helikopterimiz Gökbey var. Özel izinle geldi o da TÜSAŞ'tan. Yepyeni bir helikopter, milli helikopter, Türk yapımı, tamamen yerli ve milli. Onu da oynattık klipte. Hatta gönlümdeki güzelliği ona ithaf ettik. Yani gönlümüzdeki güzel oymuş gibi. Yani çok anlamlı bir klip ortaya çıktı.
Evet, o zaman bu güzel kliple veda edelim programımıza ve izleyicilerimize.
Bitti mi ya? Ne çabuk geçti hakikaten.
Evet, çok çabuk geçti. O nedenle bir kere daha seni misafir etmek isteriz programımızda.
İlk fırsatta. Seve seve. Çok teşekkür ediyorum beni tekrar davet ettiğin için.
Ne demek?
Burada olmaktan her zaman çok mutluluk duyuyorum. Yeni klipler yaptıkça biriktirip biriktirip geleceğim programa.
Anlaştık. <laughs> Çok sevindim. Biz her zaman takip etmeye devam edeceğiz Oğuz Sırmalı'yı. Sevgili izleyiciler, Gönlümdeki Güzel'le veda ediyoruz sizlere. Biz sevgili Oğuz'a söylediğim gibi sanatın ve sanatçının peşinden gitmeye her zaman devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Maviydi, masmavi, deniz gibi. Bulutlar bembeyaz, pamuk gibi. Seni görmek sanki cennetten bir nefes gibiydi. Sana sarılmaksa hayaldi. Seni sevmek sanki gökyüzünü sevmek gibiydi. Ruhunun dans ettiğini hissetmek gibiydi. Sen gökyüzü oldun, ben güneş. Gündüz kaldım gecelerimde. Gökyüzünde bir yerlerde bir güzel kız sevdim, gökyüzünde bir yerlerde. Gönlümdeki güzel gökyüzünde bir yerlerde bir güzel kız sevdim, gökyüzünde bir yerlerde. Gönlümdeki güzel. Maviydi, masmavi, deniz gibi. Bulutlar bembeyaz, pamuk gibi. Seni görmek sanki cennetten bir nefes gibiydi. Sana sarılmaksa hayaldi. Seni sevmek sanki gökyüzünü sevmek gibiydi. Ruhunun dans ettiğini hissetmek gibiydi. Sen gökyüzü oldun, ben güneş. Gündüz kaldım gecelerimde. Gökyüzünde bir yerlerde bir güzel kız sevdim, gökyüzünde bir yerlerde. Gönlümdeki güzel gökyüzünde bir yerlerde bir güzel kız sevdim, gökyüzünde bir yerlerde. Gönlümdeki güzel gökyüzünde bir yerlerde bir güzel kız sevdim, gökyüzünde bir yerlerde. Gönlümdeki güzel gökyüzünde bir yerlerde bir güzel kız sevdim, gökyüzünde bir yerlerde. Gönlümdeki güzel.